Fotoğraf makinem.
Ya dursun dursun dursun. Onun içine topla. Topla topla doldur. Ha.
Tamam. Bu siyah kuş mu?
Var orada da.
Kuş mu değil mi?
Olmuyor.
Bunu götürüp de şey yap.
Bir şey olmaz.
Olmuş da görüyor musun şeyleri? Kendiliğinden dökülüyor.
Bunlar öyle.
Getiren çok mu? Bizim bu mevsimde alıç hasadının başladığı bir mevsim. Bütün köylerimizde doğal olarak 1500-2000 metre yüksekte yetişip hiçbir ilaç, hiçbir olay atılmadan kendiliğinden yetişen bir alıç. Gerçekten bunları şimdi topluyoruz. Topladıktan sonra bizim alıç fabrikasına, Hekimhan'a, üretim tesisine götürüyoruz. Orada ondan sonra bunu bütün bizden de ziyade biz kendimizin toplamının dışında dışarıdan da köylerden de alıyoruz. Hem köylüler bunu bir gelir olarak kendileri elde ediyorlar hem de bize daha çok üretim yapmak için bize getiriyorlar. Biz bunları alıyoruz. Tesisimizde bunu işte elemanlarımızdan, bizim işçilerimizden bunu yapıyoruz ve bunu organik olarak hiç katkı olmadan bunu yapıp bütün olayını şişelemesini yapıyoruz. Bunun en azından yaptıktan sonra bütün tanıtım olarak ilçelere, illere hepsini bunu dağıtıyoruz. İnanın alanlar bunu gerçekten geçen sene biz bunu başlatmıştık. Bu sene, geçen sene bizim yaptığımız olay bu ilaçtaki, alıştaki olay 10 bin, 15 bin şişe sattık geçen sene. Bu sene biz bunu 20 bin, 30 bine çıkartmayı düşünüyoruz. Bunu alıp da gerçekten tadan insanlar organik olduğunu, doğal olduğunu, sağlık olarak bütün kalp damara, şeker hastalığına, bütün her şeye çok iyi geldiğini, biz bunu zaten yapınca da üzerinde tescillenmiş bir durumda, yani bu aynı zamanda tescilli. Bunu şimdi şu anda bir 15-20 gün içerisinde toplanacak. 15-20 günden sonra da bu bir daha yok ama biz bunu alıp kendilerimiz yaptığımızı yapıyoruz, yapamadığımızı şeylerimizde kurutuyoruz, tekrar devam ediyoruz.
İsmim İsmail Gedik.
İsmail Gedik, bu bölgede yaşıyorsunuz.
Evet.
Alış mevsimi başladı, hasat dönemi. Ne yapıyorsunuz şu an?
Vallahi alış mevsimi bizim için daha bir mevsimi geldi. Topluyoruz. Bunları belediyemizin alıç fabrikasına götürüyoruz. Bunlar bizim için sıfır maliyet. Bunları topluyoruz. Topladığımızdan gidiyoruz, kilosuyla satıyoruz. Bizim evimize de bir gelir, ek gelir sağlıyoruz.
Ek
Böyle. Yani bize bir masrafı falan yok. Sadece topluyoruz.
Doğal yetişiyor tamamen.
Evet, doğal yetişiyor. Tamamen doğal. İlaç yok. Kendi kendine yetişen doğal bir ürün.
Alışta da çekeyim.
Ha, o da bak.
Çok ha, yarı sofra yap ya.
İyi oldu yani. Bak şu kaç lira varmış. Alışlar çok iyi.
Çok ya.
Ha?
Bu bölgede çok
Yukarıda ceviz. Ceviz o da şey. Ama cevizin yanında olsun. Cevizin yanında.
Ben yine bir ceviz ağacında konuştum da.
Hı. 200 ile 250 ton arası diyelim. 250 ton arası ya.
200-250 ton diyeyim. Kilosunda 35-40 lira arası.
Kesilmiştir başkanım.
Bir saniye arkadaşlar.
Ali.
Tabii verelim.
Yani bir iki tane.
Öyle bir karşıdan çağırsan böyle çeksek olur.
İki tane
Ya etiketleme olur ya şey olur.
Gel.
etiketleme yapabilirsin. Şimdi bu gel anlatayım mı?
Abi.
Ben Suna Uçar, burada çalışıyorum, kimyagerim.
Evet.
Alıç sirkesi yapıyoruz burada belediyemiz adına. Alışlarımızı alıyoruz. Burada birinci fermentasyon dediğimiz kısımda birinci fermentasyonu oluşturuyoruz, mayalıyoruz. 15-20 gün burada mayalanıyor bu şeylerimiz, ürünlerimiz. Mayalandıktan sonra bunları süzüp presliyoruz, süzüp durultuyoruz. Durulttuktan sonra bu sirke tankımızı alıyoruz. Bu sirke tankımızda 4 gün 5 gün boyunca 4 gün 5 gün boyunca elektrik gitmeksizin aralıksız çalışıyor. Alkol derecesi 0, asit derecesi en yüksek gelene olana kadar çalışıyor. Ondan sonra o şey yaptıktan sonra bunları sirke olduktan sonra bunu ne yapıyoruz? Filtreliyoruz. Filtreledikten sonra şu büyük tanklarımızı alıyoruz. Tanklarımızı aldıktan sonra tekrar filtreleyip şişelerimize dolduruyoruz. Sirkemiz, alıç sirkemiz kalp damar yollarına, beyin damar yollarına, şeker, tansiyon, kolesterole, aynı zamanda sindirim sistemine yardımcı oluyor.
Şunu anlattın ya sen onu çektin ki altına.
Altında laboratuvar da var şu.
Evet.
Orada da bunlar orijinal, hiç katkı yok. İçinden şeyleri var yani ama bilmiyorum ki sanatında.
Nasıl öyle işte? Elma.
Elmaya da yeni başladım. Şöyle önce cam yapıyorduk. Yani sulanması var.
Tansiyon, kolesterolü düzenliyor, sindirim sistemini düzenliyor. Yani
Az olanları üzerine tamamlıyoruz. Daha sonra Suna Hanım bunların kapaklarını yerleştiriyor.